Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaku rabbakumul lezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zavceha ve bethe minhuma ricalen kethiren ve nisâ'a vettakullaha'llezî tesâelune bihi vel arham innallaha kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha ve kulu kavlen sedida yuslih lekum a'malakum ve yaghfir lekum zunubakum ve men yuti'illaha ve rasulehu fekad faze fawzan azima. Amma ba'd fe inne asdaqal hadisi kelamullah ve hayrel hedi hedi Muhammedin ve şerrel umuri muhtesatuhâ ve kulle muhtesetin bid'ah ve kulle bid'atin dalalah ve kulle dalaletin finnar. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Evet abilerim, en son geçen Bakara suresinin 34. ayetin tefsirini yapmıştık. Ve atamızın düşmanı olan, Allah Azze ve Celle'nin düşmanı olan, Adem Aleyhisselam'ın ve bütün müminlerin, Müslümanların düşmanı olan şeytanın kibrinden dolayı Allah Azze ve Celle'ye karşı asi olduğundan dolayı nasıl kafirleştiğini anlatmıştı. Ve önümüze kardeşler yeni bir süreç gelmişti. Nasıl bir süreç? Çok azılı bir düşmanın atamız Adem Aleyhisselam'ın karşısında onun ayağını kaydırmak için onunla uğraşacak ve onun neslinden gelecek olan bütün insanlara karşı düşmanlık yapacak bir şeytanla karşı karşıya olduğumuzu Allah Azze ve Celle ayetlerle bize belirtmişti. Bu öyle bir düşmanlıktır ki insanlığın atası olan Adem Aleyhisselam ve cinlerin ve bütün şeytanların atası olan İblisin arasında kıyamete kadar devam edecek olan bir savaştı. Bu savaşa şeytanın neslinden onun çocukları nasıl katıldıysa Adem Aleyhisselam'ın zürriyetinden olan biz insanlar da bu savaşa katılmışız. Bizim safımız müminlerin safları, Adem Aleyhisselam'ın safı ve Allah Azze ve Celle'nin ordusunun içinde de safımız. Karşımızda bulunan ise yeryüzünün iblisi, şeytani olan insanların atası, kafir olan cinlerin atası olan iblistir.
Şimdi Allah Azze ve Celle öyle bir şeyle Adem Aleyhisselam'ı uyarıyor ve ona öyle bir şekilde nasihat ediyor ki, ey Adem, sen şayet bize karşı asi olur ve bizim dediğimiz emirlere uymazsan senin önünde çok daha çetin günler göreceğini Allah Azze ve Celle ona haber veriyor. Ve Bakara suresinin 35. ayetiyle inşallah kardeşlerim devam ediyoruz. وَقُلْنَا يَا آدَمُ أَسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ وَكُلَ مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ. Allah Azze ve Celle Adem Aleyhisselam'a diyor ki, ey Adem, sen ve eşin. Allah Azze ve Celle biliyorsunuz ki Adem Aleyhisselam'ı önce tek başına yarattı. Sonra sükunet bulsun diye Adem Aleyhisselam'ın üzerindeki nimeti tamamlasın diye Allah Azze ve Celle bir de ona bir eş yarattı kardeşlerim. Ve ona söyledi ki, ey Adem, sen ve eşin cenneti kendinize mesken edinin. Orada dilediğiniz gibi yiyip için, dilediğiniz gibi dolaşın. Taha suresinde de Allah Azze ve Celle'nin söylediği gibi orada sizi ne açlık bulacak, size ne güneş değecek, ne siz rahatsız olacaksınız, ne de orada açıkta kalacaksınız. Lakin Allah Azze ve Celle'nin bahsettiği şu ağaca sakın ha sakın Allah diyor yaklaşmayın. Bugün bizim için kardeşler ağacın mahiyeti değil, verilen emrin karşısında kime karşı asi olunduğu bizim için önemlidir. Çünkü Allah Azze ve Celle bahsederken bile ayette maksat olarak bizim dikkatlerimizi ağaca çekmesi değil, Allah Azze ve Celle'ye karşı yapılan bir itaatsizliğin sonucunda cennet yurdundan çıkarılıp yeryüzünde hammallığın yapıldığı, çalışmak için, rızkını kazanmak için çalışıldığı ve yorulduğu dünya üzerine ne yaptı? Onları indirmiş oldu. Çünkü Allah Azze ve Celle kullarını hani bir imtihan gereği, belki de başka bir hikmet varsa da selef imamların dediği gibi bugün ne ağacın ismi belli bizim için ne de bu yapılan fiilin hikmeti bugün ortada yok. Ama ortada tek bir şey var. Adem Aleyhisselam Allah Azze ve Celle tarafından imtihan edildi ve şeytan onun ayağını kaydırarak onu imtihanda, sınıfta bırakmıştır. İşte kardeşler, insanlığın başlangıcı ve şeytan ve dostlarının başlangıcı da buradan itibaren başlamıştır. Çünkü yeryüzünde hem cinler hem de insanlar vardır. Allah Azze ve Celle insanların iki kısım olduğunu ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin de baktığımız zaman insanların iki kısım olduğunu görmekteyiz. İnsanların bir kısmı şeytani olan insanlardır. Şeytani olan insanlar, daha evvelki dersimizde de söyledik, kibre kapılıp hayatlarının içerisinde bolca kin olan, kinlerinden dolayı şeytan gibi kafir dahi olabilen bir düşman, bir nesil vardır. Onlara şeytani kimseler denilir.
Bir de Ademi olan insanlar vardır. Hakikati gördükleri zaman Rablerine tövbe ederler ve Rablerinden de bağışlanma dilerler kardeşlerim. Allah Azze ve Celle onlara yasakladıktan sonra bir sonraki 36. ayette, daha doğrusu 35. ayetin devamında Allah Azze ve Celle bazı şeyler onlara gösteriyor. Ağaca özellikle yaklaşmamaları gerektiğini onlara bildiriyor. Eğer şayet ağaca yaklaşırsanız zalimlerden olursunuz diyor. Bakın ayetin sonucu bize bir kaydı ortaya koyuyor. Şayet Allah Azze ve Celle ey Adem senle zevcen isterseniz şu ağaca karışabilirsiniz, isterseniz de karışmazsınız deseydi bu bir muhayyerlikti ve bunun sonucunda şayet Adem Aleyhisselam ve eşi o ağaçtan yeselerdi dahi bununla beraber bir cezayla karşılaşmayacaklardı. Ama Allah Azze ve Celle dedi ki siz eğer bu ağaca yaklaşırsanız zalimlerden olursunuz dedi. Eğer bir şeye zalim hükmü verilmişse o şey mutlak olarak haram kılındığından dolayı verilmiştir kardeşlerim. Yani Allah Azze ve Celle keyfiyete bırakmadı. Ey Adem dedi, aklını başına al, sakın ha sakın bu kadar büyük nimetlerimin içerisinde sana haram kıldığım şu ağaca yaklaşma dedi. Allah'a itaat et ve cennet yurdunda, selamet yurdunda sağ salim bir hayat geçir dedi. Bununla alakalı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki dünya bir cennet değildir. Asıl cennet ahirettir. Çünkü ahiret yurdu kardeşlerim, eğer Adem aleyhisselam şeytan ile bu, tabi bu bir imtihan gereği, bu durum olmasaydı Allah azze ve celle yeryüzüne indirmeyecekti. Ve gerçek nimet Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki gerçek nimet cennette ve ahiret yurdundadır. Dünya yurdu kardeşlerim çalışmanın, yorulmanın, bezmenin, sıkıntı çekmenin yurdudur. Bu yüzden bizim 50-60 yıllık olan bu ömrümüzü azık olarak, ahiret için bir azık olarak toplayıp Allah Azze ve Celle'nin katına Allah'ı razı etmiş bir şekilde cennete gidersek artık bu dünyada çektiklerimizin veyahut da içinde bulunduklarımızın eziyetlerin bir faydası veyahut da bize karşı bir eziyeti kalmayacaktır kardeşler. Osman radıyallahu anh diyor ki dünya nimetleri geçicidir kardeşler. Cennetteki nimetler ise sonsuzdur. O yüzden dünya için değil ahiret için insanın çalışması gerekir. Yine Ata bin Ebi Rabah rahimehullah insan nefsine uyup harama yaklaştığında Adem'in kıssasını hatırlamalıdır. İnsan nefsine uyup harama yaklaştığında Adem Aleyhisselam'ın kıssasını hatırlaması lazım. Allah Azze ve Celle Adem Aleyhisselam'a bir ağacı yasakladı. Adem Aleyhisselam, çünkü şeytan ne yaptı biliyor musunuz? Şeytan vallahi dedi ben size nasihat edenlerdenim dedi. Ayette Araf suresinde geçiyor. Ve diyor ki onları Allah'ın adıyla kandırdı. Bakın Allah'ın cennetinde bugün şeytan Allah'ın adıyla Adem Aleyhisselam'ı kandırmışsa şeytana tabi olan topluluklar ve şeytani olan insanlar Adem'in zürriyetinden gelen bizleri dünyada hayli hayli Allah adına kandıracaklardır.
Demek ki bu konuda biz Kur'an ve sünnete tabi olup şeytan yoluna uymamak için birileri gelip Allah'ın adıyla da bizi kandırmaya çalışsalar biz deriz ki bir durum. Kur'an ve sünnette bir şeyin nakli varsa, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de bir delil varsa ve selef-i salihinden varsa biz onlara tabi olur, şeytanın dostlarına tabi olmayız. Çünkü şeytan Allah Azze ve Celle diyor ki Allah'ın adıyla Adem'i ne yaptı? Kandırdı kardeşlerim. Ata bin Ebi Rabah devamında diyor ki çünkü bir adım bile bazen felakete sürükler. Harama atılan bir adım insanı çok ciddi felaketlere sürükler. Yine İmam Evzai rahimehullah Allah bir şeyi yasakladıysa o insanın zararına olduğu içindir. Adem'in kısası yasakları çiğnemenin nelere yol açacağını bize ne yapar gösterir. Allah Azze ve Celle bakın faize baktığınız zaman faiz Allah katında haram ve bizlere haram kılınmış değil mi? İşin sonuna baktığınız zaman dünyada faize bulaşmış bir insan hem kendi öz parasını yitirmiş, hem kendi hayatı mahvolmuş, hem kendi ailesinin hayatını mahvetmiş bir duruma gelmiştir. Çünkü helal olan para az da olsa çoğalır. Faizle gelen para ise muhakkak ki Allah ve Resulüne savaş açtığından dolayı tonlarca bile olursa muhakkak ki kardeşlerim onlar eriyip gidecektir. Bu yüzden dolayı kardeşler haramlar konusunda ve Allah Azze ve Celle bize yasakladıkları konusunda dikkat etmemiz lazım. Bakara suresinin 36. ayetinde فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَ ف۪يهِ. Bunun üzerine şeytan onları oradan kaydırdı ve içinde bulundukları nimetlerden çıkardı. Çünkü şeytan onları Allah adına kandırdı, onlara yeminler etti, onların dostu olduğunu söyledi. Bu ağaç sizin için ölümsüzlüktür, bu ağaçtan yersen şöyle olur, böyle olur dedi. Biz demek ki şunu anlamamız lazım ki insanoğlu zayıftır, İnsanoğlu başkalarına aldanabilir, İnsanoğlu Rabbine nankörlük edip Rabbinin yarattığı ve Rabbine karşı isyan eden kullarına bazen tabi olabilir. Bunun için kardeşler ince eleyip sık dokumamız gerekecek. Diyor ki ve kul nehbitu ba'dukum li ba'din adu. Diyor ki ondan sonra Allah Azze ve Celle dedi ki madem ki öyle sen ey Adem benim dediğimi yapmadın, sen şeytana uydun, şu an yeryüzüne artık inin. Yeryüzüne inin birbirinize düşmanlar olarak. Adem Aleyhisselam'ın zürriyeti bir düşman, şeytanın zürriyeti bir düşman. Yani iki taraf birbirine karşı bir düşmandır. Muhakkak ki bu iki taraf arasında eğer bir dostluk kurulmuşsa nesillerde ikisinden biri muhakkak birbirinin dinine yahut da birbirinin dostluğuna kaymıştır. Ademi olan bir insan, yani Rahmani olan bir insan ve şeytani olan bir insanın dostluk kurması asla mümkün değildir kardeşlerim. Çünkü Allah Azze ve Celle şeytanın hem babamız Adem'in hem de bizim düşmanımız olduğunu söylemektedir.
Şeytanın Allah Azze ve Celle'nin düşmanı olduğunu, Cibril'in, Mikail'in ve öbürlerinin düşmanı olduğunu Allah Azze ve Celle bize bildirmektedir. Demek ki kardeşler biz müminler Allah ile dost olmayan bir kişinin dostluğunu asla istemeyiz. Ve asla onlarla dostluk da kurmayız. Bugün hakeza yeryüzünde Yahudilerin Müslümanlarla dost olamayacağı gibi, Hristiyanların Müslümanlarla dost olamayacağı gibi. Çünkü kardeşler her ne kadar görünürde olmasa dahi bugün Yahudi ve Hristiyanların tepelerinde onları besleyen şeytanın kendisidir. Şeytan bugün onlara vahyediyor, kendi dostlarına telkinde bulunuyor ve ondan sonra da kardeşlerim nedir? Onlar da şeytan dediğini yaparak yeryüzünde ifsat çıkarıyorlar. Bugün yeryüzünde ifsat çıkaran büyük bütün düşmanlara bakın. Tamamen şeytanın oyuncağı olmuş ve tamamen kendine şeytanı kaptırmış olan kişilerdir. Devamında diyor ki وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌ وَمَتَاعٌ اِلَى حِينٍ. Diyor ki yeryüzünde sizin için bir süre tayin ettik. Orada kalacaksınız sizin vaktiniz gelinceye kadar. Yani kaderiniz gelinceye kadar yeryüzünde kalacaksınız. Buradan da anlamamız lazım ki kardeşlerim yeryüzündeki yurt baki olan bir yurt değil, fani olandır. Bir insanın eceli geldiği zaman yeryüzüyle alakası biter. Ne yapar? Ahiret yurduna intikal eder. Allah Azze ve Celle bu kadar açık ayetlerde bize söylemişken hala bizim kalkıp dünya yurdu için, dünya için bu kadar çabalamamız ve ahireti arkamıza atıp dünya için bütün terimizi, bütün vaktimizi ona harcamamız gerçekten ancak bizim için bir ahmaklıktan başka bir şey değildir. Çünkü çok az bir zamandır. İlla kalil. Çünkü çok az. Muhakkak ki azdır. Ve o sürede Allah Azze ve Celle burada diyor ki o bitecek ve tekrar ne yapacaksınız kardeşlerim? Allah Azze ve Celle'nin katına gideceksiniz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şeytan insana kan damarlarında dolaştığı gibi nüfuz eder. Şeytan insana kan damarlarında, yani bugün damarlarımızdaki kan nasıl dolaşıyorsa şeytan öyle nüfuz eder insana. Subhanallah. Öyle bir düşmanımız var kanımızın içinde, öyle bir düşmanımız var dibimizde, öyle bir düşmanımız var her an yediğimizde bizden beraber, içtiğimizde bizden beraber, Allah'ı zikretmesek eşlerimizle beraber olduğumuzda dahi bizden beraber olan bir şeytan var. Bu kadar bizim için tehlikeli, bu kadar bizim için problemli bir düşman var karşımızda. Allah Azze ve Celle dikkat ederseniz birçok ayette ki zamanla göreceğiz bunu, bizi şeytana karşı uyarıyor. Çünkü bizler zayıf olan kimseleriz. Şeytanın tuzakları zayıftır ancak muttakilerin karşısında zayıftır. Ama biz Allah muhafaza şeytanlaşırsak, Allah muhafaza şeytanın adımlarına yavaş yavaş uyarsak sonumuz hüsrana gider, Allah muhafaza. Yine Ali radıyallahu anh diyor ki şeytan sizin en büyük düşmanınızdır. O yüzden onun vesveselerine karşı uyanık olun. Bir kardeşine karşı vesvese verdi mi eûzü besmele çek. Rızıktan karşı sana vesvese verdi mi eûzü besmele çek. Seni hastalığınla korkuttu mu Eyüp aleyhisselam gibi dimdik dur, Allah'a tevekkül et. Seni rızkınla, seni zindanla korkuttuğu zaman Yusuf aleyhisselam gibi dur.
Yani seni neyle korkutursa korkutsun, Rabbinin olduğunu unutma ve tevekkülünü sağlam bir yere tevekkül et. O da Allah Azze ve Celle'dir. Çünkü Allah Azze ve Celle Allah'a tevekkül edenlerin asla tevekküllerin boşa gitmeyeceğini söylüyor. Yine Hasan-ı Basri rahimehullah, dünya bir imtihandır. Adem Aleyhisselam dünyaya indirildi ve biz de onun evlatları olarak aynı imtihanı yaşıyoruz. Evet, bizim atamız belki cennette şeytanla karşılaştı ve bir hataya düştü. Allah Azze ve Celle onu yeryüzüne gönderdi. Ama bu böyle bitmedi. Biz hala onun nesilleri olarak bu imtihan içerisindeyiz ve devam etmekteyiz. Yani Süfyan-ı Sevri rahimehullah, şeytanın sizi kandırmasına izin vermeyin. O babanız Adem'i bile bile kandırdı. Siz ondan daha güçlü değilsiniz. Babanız Adem'i bile kandırdı. Siz ondan daha güçlü değilsiniz. Yani aslında Süfyan-ı Sevri rahimehullah ne diyor biliyor musunuz? Allah Azze ve Celle'nin iki eliyle yarattığı Adem'i dahi şeytan kandırdıysa ayaklarınızı denk alın diyor. Yani karşınızda öyle bir düşman vardır ki her an bir zemin düşünün. Ayağınızın altında kaygan bir sabun var. Her an onun üstünde kayıp gidebilirsiniz. Kimse kendi ameline, kimse kendi sözlerine, kimse kendi görüşlerine güvenerekten Allah muhafaza ona karşı bir imtihana girmeye çalışmasın. Her zaman ondan Allah'a sığınsın. Onunla karşılaştığı zaman da Allah'a tevekkül etsin kardeşlerim. Çünkü kendine nice güvenen insanların sonunun nasıl bir hüsran olduğunu hem tarih kitaplarında hem de Allah Azze ve Celle'nin kelamında görmekteyiz. Bakara suresinin 37. ayetinde devam ediyor. فَتَلَقَّى آدَمُ مِنْ رَبِّهِ كَلِمَةٌ فَتَابَ عَلَيْهِ اِنَّهُ هُوَ الْتَوَّابُ الرَّحِيمُ. Diyor ki derken bu olaylar gerçekleşirken Adem Rabbinden bir takım kelimeler öğrendi. Bu kelimeler de kardeşlerim Araf suresinde geçmektedir. Adem diyor ki ya Rabbi biz kendi nefsimize zulmettik, bizi bağışla. Tıpkı Yunus Aleyhisselam'ın söylediği gibi. Bugün uyduruk insanların ortaya attığı iddialarla değil. Allah Azze ve Celle Adem Aleyhisselam'a bazı kelimeler öğretti ve o kelime de Adem Aleyhisselam'ın kendi nefsine zulmetmesiydi. Ve diyor dua etti, bunun üzerine Rabbi de onun tövbesini kabul etti. Çünkü Allah Azze ve Celle nedir? Kardeşlerim Rahmandır. Tövbenin kabul oluşunun iki şartı var. Aslında bir hazırlık, ön hazırlık diyoruz ya. Allah Azze ve Celle bir kulun tövbesini kabul edecekse önce ona tövbe etmeyi rahmetiyle ne yapıyor? Fehmettiriyor. Bir insanın aklına tövbe geliyor. Daha evvel belki hatırlarsınız yine selef imamlarımızdan söylemişlerdi ki Allah Azze ve Celle'nin bak günah iki türlüdür. Bir Allah'ın merhamet ettiği ve hatırlattırdığı. Şimdi her zaman bir insan günah işler ama Allah ona merhamet eder. Bak kulum sen bu günahı işledin, tövbe et. Sürekli o günah onun aklında olur ve sürekli tövbe eder. Rabbi de o tövbe ettikçe onun günahını ne yapacak? Siler ve onu affeder. Bir de Allah Azze ve Celle'nin günahlarıyla baş başa bıraktığı adamlar var. Adam faiz yiyor, kumar oynuyor, her türlü pisliği yapıyor. Adamın hayatında bir sefer Rabbine dönüp tövbe etme şeyi yok.
Bir kere dahi Rabbini hatırlayıp tövbe etmiyor. Aslında bu onunla alakalı olan bir şey değil. Onun Rabbi onun tövbeye muvaffak kılmadığından dolayı böyle yapmıyor. Ve kardeşlerim, eğer Allah Azze ve Celle bir insanı tövbeye muvaffak kılmışsa önce ona hatırlatırır. Sonra o kişi Rabbinden tövbe isterse Adem Aleyhisselam gibi ne yapar? Allah Azze ve Celle onu bağışlar ve tövbesini kabul eder. Rabbim Azze ve Celle tövbesi kabul olanlardan eylesin bizleri. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kul günah işlediğinde ey Rabbim günah işledim beni affet derse Allah ona şöyle der. Benim bir kulum var ki günah işler ama onun affedeni olduğunu bilir. İnsan Rabbini tanırsa Rabbim muhakkak onu bağışlar. Önemli olan senin rücu edeceğin, senin irca edeceğin, senin döneceğin, daha doğrusu dua edeceğin bir ilahının, bir Rabbinin olduğunu bilmen gerek. Ya Rabbi ben nefsime uydum. Allah'ım ben nefsime zulmettim. Ya biz atamız Adem'den daha hayırlı değiliz ki. Atamız Adem boynunu Rabbin yanında zelil bir şekilde eğerek Rabbim ben kendi nefsime zulmettim dediyse biz onun nesli olarak hayli hayli Rabbimize yalvarıp tövbe konusunda devamlı tövbe etmemiz lazım. Devamında diyor ki sonra tekrar günah işler ve yine tövbe ederse Allah onu yine affeder. Bir kişi günahını caiz görmediği müddetçe Allah Azze ve Celle'den tövbe ettiği müddetçe Allah onu bağışlar. Yine Ebu Bekir radıyallahu anh günah işlediği zaman hemen Allah'a yönel. Çünkü Allah samimi tövbeleri kabul eder. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallaha tövbetun nasuha. Ey iman edenler, Allah'a nasuh bir tövbeyle dönün. Evet, tövbe nasıldır kardeşlerim? Hepimiz insan olduğumuzdan dolayı muhakkak ki ayağımız kayar. Ama bir bağışlayanımızın olduğunu, bir Rabbimizin olduğunu muhakkak unutmamamız lazım. Mücahit rahimehullah insan hata yapmaya meyillidir. Ama asıl olan hatada ısrar etmemek ve hemen Allah'a yönelmektir. Yine tabiinden Fudayl İbni İyad, tövbe eden kişi hiç günah işlememiş gibidir. Çünkü Allah kullarının pişmanlığını kabul eder. Bakın dikkat ederseniz Allah Azze ve Celle atamız Adem'in tövbesini nasıl kabul ettiyse biz kulların da tövbesini ne yapacak? Kabul edecek. Kardeşlerim, Bakara suresinin 38. ayetinde قُلْ نَهْبِتُوا مِنْهَا جَمِيعًا dedi ki hepiniz oradan inin. فَاِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًا فَمَنْ تَبِعَ هُدَيَّ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Tarafından size bir hidayet geldiğinde kim benim hidayetime tabi olursa artık onlara korku yoktur ve onlar üzülmeyecektir. Allah Azze ve Celle Adem Aleyhisselam'ı yeryüzüne gönderdikten sonra ona düşmanının kim olduğunu bildirdi, nasıl tövbe edeceğini bildirdi ve ona söyledi ki ona ve nesline ne zaman benim tarafımdan bir hidayet gelirse, ki bu hidayet kardeşlerim Allah Azze ve Celle'nin gönderdiği kitaplar ve peygamberlerdir.
Allah Azze ve Celle'nin hidayeti geldiği zaman peygamberler günaha batmış, delalet içerisinde olan, sapkınlıktan kurtulamamış olan kişiler Allah'ın hidayetine tabi oldukları zaman Kur'an'a veyahut da bozulmamış o dönemdeki İncil'e veyahut da Allah Azze ve Celle'nin bütün kitaplarına tabi olduklarında bozulmamış halleriyle ve inen peygamberleri tasdik ettiklerinde Allah Azze ve Celle diyor ki onlar benim hidayetime tabi olursa mutlak ama peygamberi postacı olarak görmeyecek. Peygamberin görevi bitti daha takmam demeyecek. Peygamberin söylediği sözler geride kaldı demeyecek. Allah'a, Resulüne ve ondan indirilen kitaplara muhakkak iman edecek. İşte bunun ismi hidayettir. Buna tabi olursa Allah Azze ve Celle diyor ki artık onlara korku yoktur ve onlar üzülmeyecektir. Onlar artık cehennemden beraat etmişler. Cennete Allah Azze ve Celle onları koyar ve onlara kardeşlerim nedir? Onlara korku olmayacaktır. İşte bu Allah'ın bahsettiği kimlerdir? Hidayete tabi olanlar, hakikati gördükleri zaman Rablerine dönenler ve Rablerin gönderdiği hidayet olan peygamberlerin arkasına tabi olup onlara sıkı sıkı yapışan kişilerdir. Çünkü bugün ashaba baktığımız zaman Allah Azze ve Celle'nin hidayetine tabi olmak için canını dişlerine takmışlar. Hiçbir şekilde Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme karşı itaatsizlik yapmamışlar. Sesini onların sesinin üstüne yükseltmemişler. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme her zaman mutlak itaat etmişler. Velev ki ufak hatalar yapmışlarsa bile hemen Rablerinden bir uyarı almışlar ayetle. Ondan sonra ne yapmışlar kardeşlerim? Tövbe etmişler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki size iki şey bıraktım. Onlara sımsıkı sarıldığınızda süreci asla sapıtmazsınız. Allah'ın kitabı Kur'an ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetidir. Demek ki hidayet son demler nedir? Hatemül Enbiya olan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle beraber inen Kur'an-ı Kerim ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetidir. Kim bunlara yapışırsa kardeşlerim hidayeti bulmuş olur ve kesinlikle ondan sapma da olmaz. Yine Ömer radıyallahu anh hidayet üzere olmak dünyada en büyük nimetlerden biridir. Evet, dünyada belki eziyetler çekiyoruz ama yarın öbür gün Rabbimizin karşısına çıktığımız zaman dünyadaki çektiğimiz eziyetlerin hiçbiri bizim gözümüze gelmeyecek. Dünyada nimet içerisinde olduğumuzu anlayacağız. Çünkü Allah'ın bize verdiği mükafatlarda, Allah'ın bize verdiği ecirlerde, cennette bize hazırladığı köşklerde bizi karşıladığı zaman biz diyeceğiz ki ya Rabbi biz ne çektik ki dünyada hiçbir şey yoktu. Bu yüzden dolayı kardeşlerim yine Ömer radıyallahu anh dediği gibi dünyada en büyük nimetlerden biridir hidayet. Onu kaybeden her şeyini kaybetmiş gibidir.
Bazen insan zorluğa girer ya, şu demi atlatayım, şu saati atlatayım der. Niye? Dünyadayken bir cezaevi görmeyeyim, başkasından bir eziyet görmeyeyim diye dinimi değiştirmeye çalışır, kendi dinini. Kendisi zanneder ki ben bu beladan kurtulduktan sonra tekrardan kendimi düzeltirim. Ama Allah der ki hayır. Sen imtihan oldun, samimiyetini ortaya koymadığından dolayı bu sefer Allah ona hidayeti hatırlattırmaz. Bu yüzden dolayı kardeşler, zorluklara karşı bile olsa Rabbimize takva üzere, Rabbimize delikanlı gibi böyle dediklerine tabi olacağız. Adam gibi varsa cezamız dünyada cennetin karşılığı olarak, Rabbimizin rızasının karşılığı olarak çekeceğiz. Ama güzel bir şekilde ahirette Rabbimiz tarafından karşılanacağız. Yine Hasan-ı Basri diyor ki, İnsan dünyaya imtihan için gönderildi. Ona rehberlik eden Kur'an ve sünnettir. Onlara uyanın yolu aydınlıktır. Yine İmam Evzai rahimehullah, Allah'ın yoluna uyan kişi fırtınada yolunu bulan bir gemi gibidir. Allah'ın yoluna uyan kişi fırtınada yolunu bulan bir gemi gibidir. Niye fırtınayı örnek verdiler? Gemiler denizin içindeyken fırtına kalktığı zaman kendi yollarını ne yaparlar? Bulamazlar. O kadar zorludur, zor bela kendi yollarını bulurlar. Bu yüzden İmam Evzai öyle bir örnekle pekiştirmiş ki Allah'ın yoluna uyan kişi fırtınada yolunu bulan bir gemi gibidir. Kim hidayeti terk ederse karanlıklara gömülür. Bugün dünya hayatı güzel bir şekilde geçebilir. Küfür olan, kafir olan, mürted olan biri için dünya hayatı, dünya güzellikleri güzel olabilir. Ama kardeşlerim sonucu bir hüsrandır. Bu yüzden dolayı da insanın dikkat etmesi lazım kardeşlerim. Son ayet inşallah bitireceğim. وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا اُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. Küfre sapanlar ve ayetlerimizi yalanlayanlar ise işte onlar ateş ehlidirler ve onlar orada ebediyen kalacaklar. Allah önce bahsetti kimden? Hidayet indiği zaman hidayete tabi olanlardan. İkinci kısım ise hidayet ve peygamberler indiği zaman, yani kitaplar indiği zaman, peygamberler geldiği zaman onların karşısında kulaklarını tıkayan, hakikatleri görmezlikten gelen ve onlara tabi olmayan kişilerdir. Onlar tabi olmayanlar nedir? Allah Azze ve Celle diyor ki onların değeri cehennemdir. Onlar ateşin ashabıdırlar. Onlar artık orada ebedi kalacaklar. Kardeşlerim, beni sabırla dinlediğiniz için Allah Azze ve Celle ecrinizi versin. Beni sabırla dinlediniz. Allah Azze ve Celle ecrinizi versin. Ahirul davana enelhamdülillahi Rabbil alemin.